Biliyor musun anne?
Annem.
Biliyordum uyanacağını. Nineme de söyledim üzülmesin diye.
Uy, kurban oldum. İnsanın böyle oğlu olur da uyanmaz mı hiç Memo?
Ee, kimin olayım ben?
<laughs> Laflara bak. Çok şükür, çok şükür bu kötü günleri de atlattık.
Evet. Şimdi sırada daha da kötü günler var.
Aman şebekliğin sırası mı Osman? Ha.
E ne yapayım ya? İyice drama bağladınız. Yani burada kederlenip hep beraber delirelim o zaman. Her şeye zırlıyorsun anne. Allah Allah. İyi bir şey olur zırlar, kötü bir şey olur zırlar. Ben anlamadım ki bu işi ya.
Vallahi anne bu sefer <laughs> de haklı yani, doğru söylüyor Osman.
Hadi artık hastamızı rahat bırakalım. Dinlenmesi lazım.
E, tamam o zaman bir şeye ihtiyacın olursa ararsın, tamam.
Tamam tamam.
Hadi bakalım daha hızlı. Hadi.
Kendine iyi bak.
Bu para kaç gündür evde. Yarın sabah dışarıda bazı işlerim var. Senden rica etsem bunu bankaya yatırır mısın baba?
Tamam evlat, ben hallederim.
Of, para eksik çıkacak şimdi. Yandım Memo.
Oğlum, sen de çok fazla geç kalma. Sonra sabahları uyanamıyorsun.
Yani baba zaten matmazel varken o iş biraz zor.
O da doğru. Peki, ben biraz çalışacağım. Odamdayım.
Dede,
Hı.
benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Söyle tabii.
Çantadaki para var ya, ben o paradan birazcık aldım.
Evet. Anlamadım. Nasıl yani?
Yani çok abartılacak bir şey yok. Yani azıcık.
Ne kadar aldın Can? Söylesene.
Ya azıcık ya, altmış bin kadar.
Ne? Sen neden böyle bir şey yaptın?
Arkadaşımın annesi var. Ameliyata girecek dedim ya.
Hı.
İzin istemiştim senden. Onlar iflas etti. Babası yani. Ama annesi ameliyat olmazsa yardım etmek istedim.
Neden bize söylemedin Can Can?
Çünkü size söyleseydim yardım ederdiniz. Ama onlar çok gururlu insanlar. Kabul etmezdi. Ben de gizlice verdim.
Can Can. İyi bir şey yaptın, tamam. Ben olsam ben de yardım ederdim ama bu yöntemle değil. Bak evlat.
Doğru düşünmek yetmez. Doğru davranmak da lazım. Bu defalık affediyorum ama aramızda kalacak. Bir daha böyle bir şey olduğunda ilk önce bana geleceksin. Tamam mı? Söz mü?
Söz. Teşekkür ederim dede. Acaba annem nasıl oldu?
Alo buyurun.
Ee, merhaba abla. Ben Melek Caner ile görüşecektim de.
Nesi oluyorsunuz?
Oğluyum ben.
Bir saniye.
Alo anne.
Uyku tutmadı anne, seni çok merak ettim.
Annem benim, daha iki saat önce buradaydın ya sen, gördün. İyiyim oğlum.
İyi ol sen, daha iyi ol.
Oğluşum benim. Sen böyle şeyleri kafana takma, beni de hiç merak etme. Tamam mı? Sen şimdi güzel güzel dinlen, uykunu al. Okulunu aksatmıyorsun Memo.
Tamam anne, ben okulumu aksatmam. Sen beni merak etme.
Akıllı oğlum benim. Annem ödevin var mıydı? Ödevini yap da yat, tamam mı benim oğluşum? Annesinin bir tanesi benim oğlum. Bak çok yoruldunuz burada. Güzel güzel dinlen, uykunu al. Hadi bakalım.
Tamam annem.
Uyuyamadın mı lan?
Annem de aklım. Ondan ilk kez ayrı kalıyoruz ya. Bir garip geliyor.
Gel lan buraya. Geçecek oğlum bunlar. Bak annen uyandı yani. Önemli olan da buydu. Yakında taburcu da olacak. Yani az sıkacağız dişimizi.
İyi ki varsın dayı.
Sen de koçum.
Matmazel niye bize katılmadı?
Prensip meselesiymiş efendim.
Hmm.
Çok sağ olun be. Kıyak insanlarmışsınız. Ama böyle olmuyor ya kuru kuru. Yani kutlama dediğin şarkısı türküsüz olur mu?
Ah.
Mon Dieu! Bu ses ne?
Hadi ya, oturmaya mı geldik? Gel hadi gel.
Ne oluyor burada? Ak Aytan! Bu ne saçmalık?
Sen karışma Matmazel ya.
Nasıl karışma? Nasıl karışma? Ben sizin eğitiminizden sorumluyum.
Matmazel, siz karışmayın lütfen. Arada bir olur böyle şeyler. Can'ı biraz eğlendirmeye çabalıyoruz.
E, Mümtaz Bey, bakın ben de Can'ın iyiliğinden bahsediyorum.
E burada onun kötülüğünü isteyen biri yok ki.
Yerden vurdu gol oldu yerden. Aslan dedem benim çak. Ne oldu? Neyse ya. Nerede kalmıştık?